Hastalığı belli bir süre var ve tedavi edilmek zorunda. O rakamın toplanması gerekiyor. Bizler niyetimiz halis, böyle bir yola çıktık. Bütün Erzurumspor taraftarımızdan S M A hastası Teoman bebeğimize destek olmalarını istiyoruz. Ve e, otuz altı on altıya Teo yazıp, yani e, Trabzon, Edirne, Ordu, Teo yazıp otuz altı on altıya bir mesaj atarak elli T L'lik bir bağışla başlatalım bu sürecimizi. Dediğim gibi I B A N numarasını da paylaşıp bu konuda sizlerden destek isteyeceğiz. Ve şu anda da sizlerden ilk elli T L'lik bağışı yapmanızı istirham ediyorum. Aynı sorumlulukla Erzurumspor'umuzun başarısı için ayakta kalması, mücadelesini sürdürmesi. Evet. Evet, Teoman bebeğimizin babası da bir açıklama yapacak.
Başkanım bir, bir dakika, bir kişi daha var, onu da alalım öyle.
Biraz aşağı indirelim, Teoman gözüksün. Evet. Teoman tutuyor formayı şu an.
Buradayız.
Zor bir süreçten geçiyoruz. Sizlere e, birazcık kısa bir şekilde Teoman'ı anlatmak istiyorum. Teoman şu an e, üç buçuk aylık yaklaşık ve altı aylık olmadan ilacını alması gerekiyor. E, bu süreçte e, bizlere desteğini esirgemeyen e, Sayın Ahmet Dal'a çok teşekkür ediyoruz. Erzurumspor'a çok teşekkür ediyoruz. Burada e, adını tek tek zikredemeyeceğim bütün çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerden isteğimiz olabildiğince Teoman'ın adını e, daha fazla duyurmanız. E, bu çok kıymetli. Çünkü meblağ çok büyük. E, ne kadar çok kişi duy- kişiye duyurabilirsek o kadar kısa süreçte e, tamamlarız ve Teoman'ı inşallah sağlığına kavuşturabiliriz. Teo yazıp otuz altı on altıya gönderebilirsiniz. otuz altı on altı. Çok teşekkürler tekrardan. Çok sağ olun.
Diğer I B A N numaraları falan varsa onları da paylaşabiliriz.
İ B A N numaralarımız evet, e, paylaşılacak.
Evet, kulüpten paylaşalım.